Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part dört ile beraber. Bugün Landi yazıyorum Gökay T V'den hesabında Landi'ye yazdım. Ve buradaki elması alıyoruz. Ve mega kutuyu açıyoruz ve bundan da zaten hiçbir şey çıkmayacak. <laughs> Bu hesabın Allah belasını versin. Allah Allah belasını, Allah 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 belasını, Allah belasını. Burada e, e, Edgar'ımız nerede? E, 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 Edgar'ımız dokuz seviye olacak, başka bir şey çıkmıyor. Neyse, şimdi ayrı hesabına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da e, mega kutu ve beş yüz güç puanı var ve burada rozet paketine iki yüz jeton. Yani e, Poco görevini yaparsam bitiyor. Oh yeah, turn up the blue box crew. Tabi bunları şu an açmayacağız. Videoyu durduracağım ben. Sonra bu görevi bitirdikten rozet, rozet paketiyle beraber açacağım. Şimdi videoyu durduruyorum.